Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hadi kolektifin geneline fal yorumu yapacağız. Alın bakalım niyetlerinizi, neyse halimiz çıksın falımız. Hemen böyle fincanımızın dışına bakarsan şurada hemen bugün yarın eline geçecek olan ufak bir toplu para. Ve burada diyor ki toplu paranın ardından bir yola gideceksin diyor. Uzun bir yol olacak bu. <clears throat> Dilek tuttunsa dileğimiz tutmuş. Ay, birazcık gözyaşların olabilir. İnşallah onlar da sevinç gözyaşı. Bak şimdi gözyaşı olabilir ama sevinç gözyaşı diye belirtiyorum değil mi? Oradan yazıyorsunuz ki gözyaşı deme, gözyaşı istemiyorum ama çıkıyor. Ne yapayım? Söylemeyeyim mi? Evet. <clears throat> Şimdi hemen ortada bir kaplumbağa çıkmış. Ev konularıyla ilgili bazı kısmetli güzel gelişmeler olmaya başlıyor. Biraz hayatın inişli çıkıştı. Ama bu inişler çıkışlar ne olabilir? İşle ilgili olur, aşkla ilgili olur. Hayatındaki insanla mesela aşk hayatın biraz inişli çıkışlı. Şimdi nasıl biraz inişli çıkışlı? Çok da her şey istediğin gibi yolunda ne zamandır gitmiyor olabilir. Özellikle de yani böyle 1,5-2 senedir biraz zorlandığın zamanların içerisinden geçtin. Gerçekten çok zorlandın. Yani böyle zaman zaman her şeyi bırakmayı falan bile düşündün. Ama ne oldu? Tuttun kendini. Evet, biraz inişli çıkışlıydı. Burada dostlarından gördüğün destekler sana iyi geldi diyor. <clears throat> Ve hala sevdiğin dostlarından destekler görüyorsun. Bir kere mesela ev almak gibi bir durumunuz olabilir. Hemen hanenin içinde bir kaplumbağa çıkmış. Hani önümüzdeki günlerde inişli çıkıştı ama artık bir hale yola girecek. Çok güzel büyük bir kısmet. Şimdi bak, elinden toplu bir para çıkabilir. Görüyorsun değil mi balığı? Elinden toplu bir para çıkabilir ama bu toplu para ne için çıkabilir? Mesela ev almak için. Mesela araba almak için. <coughs> Bunun gibi durumlar için çıkabilir. Burada bir erkek var. Dikkat et, arkasında bir tane gül tutuyor. Bakar mısın? Bak, çiçek getirmiş sana. İşte bu senin eşin olabilir. Hiçbir zaman böyle bir jest yapmamıştır. Ama böyle bugün hani bir tane elinde böyle çok güzel bir çiçek de gelebilir. Ve seni şaşırtacak gibi görünüyor. Böyle bakıyorsun yani hani aranızda işte ne zamandır problem var, birbirinizden uzaklaşmışsınız. Bazı belki geçim sıkıntısı, belki işte onun ailesinin onu doldurmaları gibi durumlar işte böyle sizi birbirinizden uzaklaştırmış. Hatta bunun size bir sürprizi var. Bak görüyor musun, burada böyle jip gibi bir araba çıkmış bak. Evet, bir araba almak gibi bir durumunuz olacak. 5 vakit içerisinde bir araba kısmeti yakalayacaksınız. Fırsat. Gerçek anlamda bir fırsat olacak bu. Çok güzel bir araba. Hadi bakalım hanenize geliyor. Buradaki kalbi gördün mü? Aslında Diyebilirim ki eşin, hayatındaki insan seni gerçekten seviyor. Ama dikkat edersen burada yaşlıca bir kadın var. Bak burnuna falan bak, görüyor musun? Saçını ya kafası kapalı ya da saçını böyle arkadan topuz yapmış. Bak zayıfça böyle beli bükülmüş zayıf. Sen görüyorsun inşallah. Bak şu. Bak şurası burnu, bak kafası, saçı, bak görüyor musun? Hani böyle yürüyüşü bile falan böyle bükülmüş. İşte sizin ikinizin, buradaki sen, buradaki o ve sizin ikinizin arasındaki buradaki kadın. Bu kadın <clears throat> ne oluyor? Karşı tarafı senin bayan arkadaşım. Bu kadın karşı tarafı seninle ilgili dolduruyor. Şöyle dolduruyor. Yani mesela sen bunun aranızda bir dönem problemler olmuştur. İşte gitmiyorsundur, gelmiyorsundur, görüşmek istemiyorsundur. Çünkü yani böyle yenip yutulacak şeyler değildir yaşadıklarınız. Ama burada diyor ki durmuyor diyor. Sakın duruyor zannetme diyor. Durmuyor diyor. Bu adamın senden uzaklaşmasının, bu adamın sana ilgi göstermemesinin tek sebebi bu insan. Ne yapıyor? İşte mesela tek oğlu vardır. Belki de diyordur ki konu komşu diyor ki işte senin hiç mi gelinin yok? Sen niye tek başınasın falan. Bak orada onu dolduruyor, fark ettin mi? Onu manipüle ediyor yani kendince. Bunun gibi şeyler. <clears throat> Bir taraftan akrabalar falan üstüne geliyordur. O da işte sana bunları söyleyemediği için o da senin üstüne geliyordur. Ama sen de artık bir şeyler kopma noktasına kadar gelmiş gibi görünüyor. Yani böyle nasıl diyeyim sana? Ya aman artık ne olacaksa olsun, bundan da bunun işte ne bileyim akrabasından da anasından da şusundan da busundan da her şeyinden bıktım gibi düşünebilirsin. Ha bu şimdi diyeceksiniz ki bu fal kadınlar için. Hayır, kadınlar için değil. Erkeklerin de yok bu böyle problemleri. Siz de kendiniz için alın. Yani arada ortalığı bozan, arayı bozan, karıştıran birileri var demek ki. Şimdi burada aslında bir görüyor musun bak sırtı yüklü böyle hani deve gibi, deve gibi bir kısmet var. Deve yüküyle aslında kısmetiniz var. Ancak bu kısmetleri görmesini bilmiyorsunuz belki de ya da henüz elinize ulaşmış değil. Bak çok rahat edeceğiniz zamanların içerisine giriyorsunuz. Buradaki bayanın kafasının üstünde ben herhalde böyle evlatlarıyla ilgili bazı düşünceleri var. Şimdi bunlar kendi aralarında oturup da herhalde böyle konuşuyorlar ya işte bu niye bize böyle davranıyor, niye böyle yapıyor, niye şöyle yapıyor gibi. İşte ev dertleştiği kimseler evlatları gibi görünüyor. Bunlar hep birlikte bir yol alacaklar. Bak bir çatı oluşmuş. Bunlar yepyeni başlangıçlar yapacaklar kendi hayatlarıyla ilgili ve bundan sonraki hayatları daha böyle düzenli, daha yoluna girmiş. Müjdeli haberlerin geldiği, daha güzel zamanlar olacak diyor. Hadi bakalım.
Ne oldu? Gel şuraya gel. Annem gel şuraya gel. Heh. Zeyna. <clears throat> Evet, şimdi sıkıntımız biraz var. Böyle elinde bir ayakkabı var. Burada diyor ki sen bir ne zamandır yapmak istediğin ama bir türlü cesaret edemediğin ya da böyle işte ne bileyim kendinle ilgili bir yola girmek istiyorsun, bir hayat düzeni kurmak istiyorsun ama belki böyle bir takım imkansızlıklar var. İşte bunların ardından böyle çok güzel imkanlar, çok güzel fırsatlar çıkacak karşına diyor. Bak ufak tefek kısmetlerin de var. Üzerin temiz, aydınlık. Evet, sıkıntıların da gidiyor. Böyle kısmetler, balıklar. Bak burada iki kişi birbirini tutmuşlar gibi görünüyor. Üç vakit içerisinde bu iki kişi bir yola gidecek. Burada birbirine sarılmış iki insan var ama çok problemleri var. Hani böyle birbirlerine sarılmak istiyorlar ama aralarına şimdi böyle aralarına başka insanlar girmiş ya. Sanki bu saatten sonra eskisi gibi olmaz gibi düşünüyorlar. Yani hani araya başkalarını soktuktan sonra çok da düşündüğünüz gibi olmayabilir diyor. Şimdi buradaki fal. Ama birbirinizi aslında seviyorsunuz da inadınızdan, yani böyle biraz inatlaşmanız var. Hani böyle biraz kıskançlıklar, biraz inatçılık, biraz başkalarının doldurmaları biraz sizin hayatınızı mahvetmiş gibi görünüyor. Burada bir ok çıkmış. Hedef, artık bundan sonra sen hedef odaklı olacaksın. Yani hedef belirleyeceksin ve o belirlediğin hedef doğrultusunda ilerleyeceksin diyor. Şimdi ufak tefek dedikodular, birileriyle konuşmalar. Şurada aydınlık bir kapı açılıyor önünde. Ve diyor ki böyle yola gideceksin. Güzel, temiz bir yol. Etraf temiz, aydınlık zaten. Evet, tertemiz bir yol. Bak hala birbirlerine bir şeyler uzatmaya çalışıyorlar. Hala birbirlerini tutuyorlar aslında. Şurada bir tane kadın var. <laughs> Sanki dikkat eder misin? Sanki böyle oturmuş televizyonun karşısında pirinç ayıklıyor gibi. Ayıklanır ya pirinç. Burada diyor ki değişim dönüşüm hayatına girmeye başlıyor. Bak şu iki kişi bir kapıyı, biri kapının bir tarafından tutmuş, biri kapının bir tarafından tutmuş. O kapıyı genişleterek açmaya çalışıyorlar. Hani şimdi o kapıyı açar da o kapıdan geçerlerse işte hem ilişkileriyle ilgili hem hayatlarıyla ilgili doğru olanı yapmış olurlar. Ama acaba yapabilecekler mi? Bir büyüme döneminin içerisine giriyorsun. Bazı konularla ilgili ya hep ya hiç diyeceksin. Burada diyor ki huzurunu bozduğundan, arkandan konuştuğundan, iki yüzlü davrandığından şüphelendiğin insanlar var. Bunlar senin gizli düşmanların. Evet, bunların farkına vardın. Burada diyor ki inanılmaz derecede sezgilerin güçlü diyor ve hayatında yaşayacağın şeylerin çoğunu rüyalarında görüyor olabilirsin.
Diyor ki artık hani maneviyatın çünkü çok güçlü ve rüyalarında sana gösteriliyor bazı şeyler. Hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin ama birazcık sabret diyor. Hayatındaki insana, aşk konularıyla ilgili hayatındaki insana çok fazla hırslanmışsın. Evet, ilahi sistem tarafından korunuyorsun ama böyle çok <clears throat> yanlış konuşmalar, böyle kavgalar, tartışmalar, sürekli didişmeler gibi durumlar var. Ve sen kendini sürekli bir mücadelenin içerisinde hissediyorsun. Ve bu verdiğin mücadeleler sende hem senin böyle kafanı karıştırıyor hem de seni yoruyor. Diyor ki evet sen diyor bir yenilenme döneminin içerisindesin. Sosyal çevrende, iş çevrende, kendi hayatınla ilgili diyor <clears throat> bir yenilenme döneminin içerisine gireceksin ve çok güzel destekler göreceksin. İş, para, kariyer konularıyla ilgili de diyor ki iş, para, kariyer konularıyla ilgili bir güçlenme döneminin içerisine giriyorsun. Burada kendini güvende hisset. Çünkü hayatında denge oluşmaya başlayacak her konuda. Hızlı değişimler var. Evet, hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Ve diyor ki sana planlı olur, planlı hareket edersen, yani planlar yapıp o planlar doğrultusunda ilerlersen kendini daha özgür hissedeceksin, daha huzurlu olacaksın, daha mutlu olacaksın. Hayatına istediğin yönde bir düzen getireceksin ve yaşadığın sorunlarla ilgili diyor çözüm yolları geliyor diyor. Evet, çok güzel çözüm yolları gelecek canlar. Evet, bugünlük de benden bu kadar. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Havalar çok güzel. Evlere kapanıp kalmayın. Çıkın biraz böyle parklara marklara gidin. Biraz temiz hava alın. İşte ayaklarınızı basın çimenlere, toprağa. Canlar, elektriğinizi atın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de sokak hayvanlarına mama ve su vermeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.